Aferin kedi, gel. Sen de çabuk ye, merak etme. Ben hayvan dostu değilim, anladın mı? Ben her hayvanı besleyecek halim yok. Anladın mı? Bravo kedi. Ha. O köpeklere biz burada tezgah açmadık burada. Aferin kedi. Ha. Aferin kedi. İyi, iyi. Ha, o köpekler bizim dengemizi bozarsa biz de biz onun dengelerini bozarız. Anladın mı? Ben ne yapacağımı bilirim. Hmm, bravo. Aferin kedi. Kumruları besliyorduk. Kumrular çıktı, güvercin oldu. Kedi beslerken de köpek besleyecek halimiz yok. He. Ya daha fazla koyacaksın. Daha fazla koymama rağmen köpekler daha çok yerse zaten belediye köpek avcısı, ben de köpek düşmanı olurum o zaman. Ha, bravo. Zamanla. Bravo kedi, göreceğiz. Aferin, iyi. Bunlar kedi maması. Köpek maması değil. Anladın mı? Aferin kediye.